Ne oluyor lan?
Hoca sikerim ağzına.
<laughs>
<laughs>
Çok komik ha.
Aha bu ne?
Allah Aa davul var lan.
Aa, aa fener.
Ha demiş.
Aldım. Ben fenerim var lan. Sizin yok ya.
Kitap, kitap aldım.
He, aa, bak. Bak var mı sizin? Yok ya.
Aa,
Kaset aldım.
Kaset.
lootla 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 lootla.
Oh, good. Oh, oh, good.
Sizin fener alabiliyor musunuz? Yoksa bir tek bende mi var şu an?
I finally found the tape recorders Johnny and Lenny lost.
Şeyi nasıl açıyoruz? I mı? Envanter.
Mm. There aren't that many spare tapes.
Oğlum ben de aldım fener.
Tamam o herkes var o zaman.
I'll have to leave some notes behind as well.
Aa kaset dinleyin.
This is Joan. I work at the Johnny Hunks Fairground. There have been too many strange things going on at the Fur residence that I, I just can't ignore.
Hadi gidelim.
Çalışma alanı bulun.
If you're listening to this,
Tamam ne diyor? Çalışma alanı bul diyor hoca.
I might need some help.
Hoca bak bul hoca.
Bunu
Aa!
Ananı sikeyim.
I'm heading to the break area to go through the restricted
<laughs>